Çok kıymetli üyeleri, sevgili misafirler, değerli basın mensupları, on dokuzuncu dönem meclis toplantımıza başlarken tüm katılımcıları saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Toplantımızın ülkemiz ve İstanbul için hayırlı olmasını temenni ediyorum. Şöyle salona bir baktığım zaman da arkadaşlar ben sizleri özlemişim hakikaten. Gerçekten söylüyorum çünkü bu birinci meclis ve birinci meclisin öncesinde o kadar sık bir araya geldik ki değerli arkadaşlarla. Epey bir zaman geçmiş aradan ama hakikaten de İstanbul Ticaret Odası'nda biz çok yoğun günler geçirdik. Ee, onu da sizlerle paylaşacağım. Efendim, İsmail Öncel Bey meclis üyemiz sevgili babacığını ahirete yolladı. Yine Disiplin Kurulu Başkanımız Hidayet Işık Bey de amcasını ahirete uğurladı. Meclis Başkanımızın da belirttiği gibi. Ben her iki merhuma da Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Sayın Meclis Başkanımız andı ama bunu ben de anmak istiyorum. Sizlerin de... E, ama yüzümü kapatıyorsun bu sefer de. Kapatmıyor musun? <laughs> Peki. Srebrenica katliamı on sekizinci yılı bugün. Hakikaten sekiz bin yedi yüz Boşnak vatandaşımız, sekiz bin yedi yüz kişi bir günde öldürülmüş. Doğru değil mi Sayın Meclis Başkanım? Bir günde. Ölenler için bir şey yok. Allah mekanlarını cennet eylesin onların. Asıl öldürenlerin problemi var. Sorun onların problemi. Allah mekanlarını cennet eylesin diyorum. Efendim, e, birinci ayı tamamladık. Bir takım faaliyetler oldu. Sizlerle paylaşacağım. İstanbul'da malum dört odamız var. İstanbul Ticaret Odamız, İstanbul Sanayi Odamız, İstanbul Deniz Ticaret Odamız ve İstanbul Ticaret Borsamız. Biz e, bu kurumların yönetim kurulu başkanları ve yönetim kurullarıyla meclis başkanlık divanları da olmak üzere üç ayda bir kanunen toplantı yapmak mecburiyetindeyiz. Ve bu toplantılarda da İstanbul'la ilgili genel konuları değerlendiriyoruz ve birbirimiz kendi içlerimizde olan çalışmalarımızı değerlendiriyoruz. Bununla ilgili ilk başkanlar nezdinde bir toplantımızı yaptık. Kısmet olursa yarın akşam ilk yönetim kurulu toplantımızı yapacağız. Yani şunu bilmenizi rica ediyorum. Ee, biz dört oda üç ayda bir toplantı yapacağız. Burada sizlerin de o toplantılarda gündeme alınmasını istediğiniz konular olursa memnun oluruz. Bizim kuyumculuk komitemiz güzel bir ev sahipliği yaptı. Dünya Elmas Borsası'nın zirvesini İstanbul'da gerçekleştirdi. Güzel bir organizasyondu. Kendilerine teşekkür ediyorum. Dünyanın bu piyasadaki en zenginlerini şehrimizde misafir ettik, ağırladık. Yaptıkları hizmetten dolayı teşekkür ediyorum.
Konsoloslarımızla toplantı yaptık. İki ayrı etapta. Birincisinde A B ülkeleri, Amerika Birleşik Devletleri, Kanada ve Japonya'nın başkonsolosları katıldı. Sayın Yönetim Kurulu'ndaki tüm arkadaşlarımızla birlikte bir kahvaltı yaptık. Daha sonra ikinci toplantımızı da Bangladeş, Arjan, Bangladeş'ten Arjantin'e, Hindistan'dan Panama'ya kadar olan tüm ülkelerin İstanbul'daki başkonsoloslarıyla yaptık. Toplantımızda katılamayan Sayın Başkonsoloslar, o gün mazereti olanlar daha sonra randevu alarak bizleri ziyarete geliyorlar tek tek. Ben kendilerine yaptıkları katılımdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Bu toplantıya otuz iki ülkenin başkonsolosu katıldı. Buradaki konu şuydu öncelikle: uluslararası e, ticarette ve uluslararası ilişkilerde İstanbul'daki misyon şefleriyle odamızın arasındaki diyaloğu kuvvetlendirmek, ticari işbirliği olanaklarını artırmak, vize konusu biliyorsunuz çok hassas vize konusu, bunu konuştuk. Küresel ekonomiyi değerlendirdik. Özellikle Avrupa Birliği'nden gelen Sayın Başkonsoloslara bu Gezi Parkı olaylarının Avrupa'daki basın ve Amerika'daki bazı basın mensupları tarafından çok farklı aksettirildiğini ve bundan da hakikaten üzüldüğümüzü, rahatsız olduğumuzu, kendilerinin İstanbul'da yaşarken ne kadar rahat olduklarını, İstanbul'daki huzur ortamını, ülkemizdeki huzur ortamını ülkelerinde anlatmalarını rica ettik. Onlar da çok e, saygıyla karşıladılar. Ben kendilerine tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Ve iki e, konsoloslarla odamız arasında da bir çalışma grubu oluşturalım istedik. Bundan sonraki faaliyetlerimiz için. Onu da çok sıcak karşıladılar. Böyle bir çalışma yapacağız. Vize noktasında ilk günden beri durduğumuz yerde duruyoruz. Eğer ki İstanbul Ticaret Odası bir vize müracaatının altına imza atıyorsa, bu İstanbul Ticaret Odası'nın üyesine kefil olduğunu, üyesinin ihtiyacı olduğunu belgeler anlamına geldiğini ve vizesinin verilmesi gerektiğini söyledik. Onlar da Almanya dahil hepsi sıcak karşıladılar ve üyemize, odamıza yapılan vize müracaatlarını ben her gün bizim vize şubemizden alıyorum ve tek tek kimler müracaat etmiş üyelerimizden ve vizeleri ne durumdadır tek tek de bizzat kendim takip ediyorum. Çünkü bu işin üstünde özellikle e, durmak istiyorum arkadaşlar, hassas bir konu olduğu için. Tabii vizeyi biz kaldırmayız. Kaldıracak durumumuz yok vizeleri. O hükümetlerin arasında bizim işimiz, vazifemiz işleri hızlandırmak, kolaylaştırmak. Ayrıca İstanbul'da görev yapan il müdürlerimizle toplantı yaptık. İşte sanayi il müdürümüzden tutun, gelir idaresine kadar tüm il müdürlerimizden toplantı yaptık. Tabii onlar Ankara'nın yüzü, biz İstanbul'un sesiyiz. Birlikte neler yapabiliriz, bu İstanbul'a nasıl katkı sağlarız? Hep birlikte bunları paylaştık ve bu toplantılarımız da bundan sonra devam edecek.
Ayrıca A B Bakanımız Sayın Egemen Bağış'ın katılımıyla A B Bakanlığı, Odamız ve İstanbul Sanayi Odası'nda mesleki eğitimde işbirliği protokolü imzaladık. Ee, bu protokolle A B'ye bağlı ulusal ajans ilk kez odalarla böyle bir mesleki eğitim protokolü imzalıyor. Hakikaten çok genç, dinamik beyinlerin ortaya koyduğu farklı projeler vardı. Bu projelerin hayata geçirilmesi, bu proje sahiplerinin bizim üyelerimizle işbirliği içerisinde kendilerini ve projelerinin gelişmesi noktasında yapacağı çalışmaları kapsayan bir gelişme. Genç fikirler, çok farklı fikirleri var. Çok uçuk fikirleri var, çok güzel fikirleri var. Hakikaten biz de onlardan zaman zaman çok istifade ediyoruz. Böyle bir e, çalışma içine girdik. Aslında benim çok uzun da bir konuşma var ama ben bugün Ramazan sizlere de çok fazla sıkmamak için mümkün olduğu kadar kısadan gideceğim. Orada şu mesajı vermek istedim. Arkadaşlarımız da bunu ısrarla üzerinde durdular bugün. Bunu da sizlerle paylaşmam için. Ticaret dünyamızda okul bitirmeyen iki, bitiren ise üç diplomalı sayılır diye onlara üstüne basa basa bunu söyledik. İlk iş eğitimini ve ahlakını babamızdan alırız dedik. Bu adamlık diplomasıdır. İyi insan olmamızı belgeler ve çok önemlidir. İkinci diplomamızı ustamızdan alırız. O da liyakat ve tüccarlık diplomasıdır. İşimizi iyi yaptığımızın, namuslu, dürüst ve hakkaniyetli tüccarlar olduğumuzun belgesidir. O da kıymetlidir dedik. Üçüncüsü de eğitimimizi gösteren diplomamızdır. Sistematik düşünmeyi ve anlamayı öğrendiğimizi gösterir. O da çok kıymetlidir. Her üç diplomamızda özünde iyi insan ve işini iyi yapan anlamını taşır. Üçü de aldığımız eğitimlerin gurur tablosudur. Bizi biz yapan unsurlardır dedik. Yönetim Kurulu üyesi arkadaşlarımızla birlikte İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Kadir Topbaş'ı ziyaret ettik. Kendisi meclisimize gelmek istedi. Meclis başkanımızla birlikte tarih üzerinde çalışacağız. Ve meclis toplantımızdan sonra başta genel sekreteri olmak üzere genel sekreter yardımcısı ve bizimle ilgili olan daire başkanlarıyla birlikte gelecekler. Ve siz meclis üyelerimizin Büyükşehir Belediye'mizle ilgili koordinasyon noktasında tıkandığımız yerleri, aşılmasını düşündüğümüz yerleri ve çalışmaları planlayacağız bundan sonra birlikte. Sanırım Ağustos veya Eylül hangi ayımız müsait olursa meclis başkanımızdan programlayacağız. Evet, Mısır'da bir darbe oldu. Darbenin sabahında demokrasiye zarar verdiğini belirten tavrımızı koyduk. Bu durumun kabul edilemeyeceğini, Mısır'la iş yapan iş adamlarımızın da durumunu takip ettiğimizi belirten bir açıklamamızı yaptık.
Mısır ticari sosyal işbirliğimizin tarihi, kültürel bağlarımızın kuvvetli olduğu bir ülke. Ticaret ve yatırım hacmimiz altı milyar doları aşmakta şu gün için. Ondan dolayı bizi çok yakından aslında ilgilendiriyor Mısır'ın durumu. Ama bir başka açıdan da baktığımızda herhangi bir ülkedeki demokrasinin ve demokratik kurumlarının zarar görmesi önce o ülkenin insanına ve ekonomisine, giderek de o ülkeyle ilişkileri olan ülkelerin ekonomilerine küresel ölçekte de her kesime zarar verir diyoruz. Ve Mısır'da bir an önce demokratik rejime dönülmesi en büyük arzularımızdan bir tanesi. Ve biz orayla iş yapan üyelerimizin de ticaretlerini, sorunlarını çok yakından takip edip ilgili yerlerle paylaşıyoruz. Bir Ramazan etkinliği yapalım, Ramazan'ı boş geçirmeyelim istedik. Ve biliyorsunuz bir bizim Hünkâr Kasrımız var. Birçok meclis üyemiz orayı gezmemiş olabilirler. Bugün hep birlikte e, saat on dokuz otuzda buradan çıkabilirsek bir mehteran gösterisi olacak. Daha sonra Hünkâr Kasrı'na gireceğiz ve Hünkâr Kasrı'nı sizlere orada anlatacağız. Ee, her gün Hünkâr Kasrı'nda kasrı anlatan İngilizce, oraya büyük bir ekran koyduk kasrın içerisine. İngilizce bir tanıtım yapılacak. Her gün camide yapılan vaazın İngilizcesi orada simultane olarak yayınlanacak. Cuma vaazı yine orada yayınlanacak. Turistlere ağırlıklı e, yönelik bir hizmet bu. Ve her perşembe ve pazartesi gün, günleri de e, Ramazan boyunca orada mehteran olacak. Mehter marşları çalacak. Çünkü kasrı yaptık. Çok güzel bir eser. Gösterilmesi ve tanıtılması gereken bir eser. Onun için orayı açtık ve kasrın altındaki dükkanları da açtık. Oraları da hep beraber gezeceğiz. Yönetim kurulundaki değerli arkadaşım Öznur Değirmenci'ye de tekrar teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık. Personelimize güzel bir iş çıkardıklarına inanıyoruz. Efendim birçok misafir ağırladık. Bakanlarımızdan, konsoloslarımızdan, büyükelçilere kadar bunları e, web sitemizde ve gazetemizde, dergimizde zaman zaman yayınlıyoruz. Onun için tek tek bunlara girmek istemiyorum. Ayrıca Fransa Odalar Birliği tüm Fransa'nın e, olduğu ülkelerin oda başkanlarıyla birlikte odamıza geldiler. T O B başkanımızla birlikte onları burada ağırladık. Ve kısa kısa ekonomiden birkaç bir şey söylemek istiyorum. Biliyorsunuz F E D para politikalarında biraz değişiklik sinyali verdi. Parasal genişleme, genişlemeyi yavaşlatabileceği mesajlarını verdi ve dolar birden değer kazandı. Gelişmekte olan ülkelerden sermaye çıkışları başladı. Faizlerde de yükseliş görüldü. Biz ülkemiz açısından değerlendiğimiz zaman ülkemizde faizler arttı. Dövizlerde artışlar yaşandı. Dövizin yükselişinin devam etmesi de enflasyonu olumsuz olarak etkilemeye başladı. Merkez Bankası hem enflasyonla mücadele adına hem de finansal istikrarı koruma adına dövizde aşırı yükselmeleri önlemek için bir takım müdahalelerde bulundu. Müdahaleler gerekli etkiyi göstermeyince bu sefer B D D K döviz hareketlerini denetlemeye aldı ki bunun yakından denetlenmesi gerekiyor. İyi bir müdahale olduğunu düşünüyorum. Fakat Merkez Bankamızın işi gerçekten zor. Bir taraftan aşırı T L değer kaybediyor. Finansal istikrar ve enflasyon riski için parasal sıkışıklığa gitmesi gerekiyor. Diğer yandan baktığımız zaman ekonominin hızlanabilmesi için de parasal genişleme yapması gerekiyor. Daha önceki krizlerde hakikaten yaşadık. Merkez Bankamız başarıyla çıktı. Bu iki başlı sorunu da Merkez Bankamızın çok iyi yöneteceğinizi, yöneteceklerini düşünüyorum. Bu arada çok titiz ekonomi politikaları uygulanmasına rağmen Fitch ekonomik verileri değil, politik değerlere bakarak ülkemizle ilgili bir ön açıklama yaptı. Biz bu filmi daha önce seyrettik arkadaşlar. O açıklamasını bizim ekonomi boyutumuza bakarak yapması gerekirken birazcık politik verileri dikkate alarak yapıyor. E tabii bu bir sağlıksız değerlendirmelere sonuç veriyor. Bizim küresel olarak baktığımız zaman ekonomide bir sıkıntımız, bir daralmamız yok. Kamu bütçe ve borç tarafında hala dünyaya parmak ısırtacak kadar iyi durumdayız. Bankacılık sektörümüz çok sağlam. Bunu hepimiz yaşıyoruz. Zaman zaman bankacılarla diğer sektörler arasında bazı sıkıntılar yaşansa da sektörler bu sıkıntılarını, problemlerini bize getirdikleri zaman biz de bankacılarımızdan oturuyoruz, ortak noktada çözümü buluyoruz. Onun için burada sizlerin katkılarını bekliyorum. Ülkemizdeki ekonomik istikrarın bundan sonra da devam edeceğine inanıyorum. Ayrıca son bir veriyi daha paylaşmak istiyorum sizle. Ocak-Haziran döneminde gerçekleşen yetmiş bir nokta dört milyar dolarlık ihracatın otuz bir nokta iki milyar doları sizin tarafınızdan gerçekleşti. Yani İstanbul yaptı, İstanbul Ticaret Odası'nın üyeleri yaptı, İstanbul esnafı yaptı. Ben katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum değerli arkadaşlar. Ve bundan sonra da bu ihracatın da aynı şekilde yine İstanbul ağırlıklı, İstanbul eksenli büyüyeceğine inanıyorum. Hala bitmedi konular, sizi sıkıyor muyum bilmiyorum ama herhalde bir beş altı dakikadan toparlarım. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz üniversitelerde tercih dönemi geldi. Ayın on sekizi son tarih. Bizim de altı bin beş yüz öğrencili, bu sene bin iki yüz elli mezun vermiş ve yine bu sene bin üç yüz elli öğrenci alacak bir üniversitemiz var.
Birçok ilki başlatan bir üniversitemiz. Geçtiğimiz dönemde de öyleydi. Bundan sonra da öyle olacak. Tamamen kendi mülkü olan kampüsleriyle bir kent üniversitesi ve bu üniversitede İstanbul Ticaret Odası'nın üyesi olan üç yüz kırk bin firma temsilcisinin çocuklarına yüzde on beş indirim yapıyoruz üniversitemizde. Yani normal YÖK'e, YÖK'ün bize yapmamızı e, kanunen buyurduğu indirimleri yapıyoruz. elli ve yirmi beşlik burslarımızı da veriyoruz. Onun dışında da yüzde on beş indirim yapıyoruz. Ayrıca Cemile Sultan Kandilli Vakfı'nı üç yüz kırk bin üyemize açıyoruz. Daha önce üyelik şartları çok daha yüksek rakamlardı. Sadece üç yüz kırk bin üye firmamız için Cemile Sultan'da çok uygun bir fiyatla, meclis üyelerine uygulanan bir üyelik fiyatıyla üyelerimizi açıyoruz ve tüm üyelerimizin artık oradan istifade etmesini istiyoruz. Ve orada çok daha yeni projeler ve aktiv, aktivasyon alanları da geliştiriyoruz. Ayrıca bir halkla ilişkiler şubemizi güçlendiriyoruz. Bugün yönetim kurulunda tekrar onu tartıştık. Çok daha güçlü bir İstanbul Ticaret Odası'nın halkla ilişkiler birimini oluşturuyoruz. Bu birimde üyelerimizle ilişkiyi daha yakınlaştırıp daha da sıkı hale getireceğiz. Ve meclis üyesi bazında, komite üyesi bazında da sizlerin de e, ticaret odası üyeleriyle, komite üyelerinizle bundan sonra ilişkilerinizi daha da güçlendirilmesi için sizlere de hizmet edecek ayrı bir birim kuruyoruz değerli arkadaşlar ve güçlü bir birim kuruyoruz. Bunu sizlerle daha paylaşacağım ileride. Efendim, Disiplin Kurulu seçimini yaptı. Başkanı Sayın Hidayet Işık Bey olarak seçildi. Kendisine hayırlı uğurlu olsun diyorum. Biz de birkaç dosya bugün tevdi ettik. İnceleyecekler, çalışacaklardır inanıyorum. İhtisas komiteleri görevlerine başladı. Meclis üyelerimizden ihtisas komitesinde olmasını e, düşündüğümüz arkadaşlarımız var. Kendilerinin de müracaatları var. Onlar hep birlikte orada değerlendirilecek. Ayrıca e, geçen dönemde çok konuşulmuştu ama hayata geçirememiştik. Şimdi komitelerden sorumlu yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımızı belirledik. E, seksen bir komitemiz var. Yönetim kurulundaki arkadaşlarımızın hepsi sekizer komite aldılar. Ve sırayla aldık, karışık ve bunu belli dönemlerde de kendi aramızda konuştuk, değiştireceğiz. Şimdi bir komitede bir karar alırsınız, bir şey görüşmeniz gereken, yönetime acil iletilmesi gereken bir konu olur. Onu kendi ilgili, e, direkt o komiteyle ilgilenen yönetim kurulunda arkadaşımızdan paylaşabilirsiniz. Onun listesini de Cengiz Bey hazırlarsak onu da arkadaşlarımıza dağıtalım. Hesaplama İnceleme Komisyonu üyeleri malum görevlerine başladılar. Başkanı Sayın Mehmet Güney Bey tekrar seçildi. Kendisi salondadır sanıyorum. En devamlı üyelerimizden çünkü. Tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Ellerinize sağlık.
Ayrıca Ramazan için altı bin adet erzak aldık değerli arkadaşlar. Meclis üyelerine yirmişer paket tahsisini yapabildik. Kadın girişimciler var biliyorsunuz, bizim bünyemizde hareket ediyorlar. Onların e, tamamına yüz paket olarak verdik. Disiplin kurulu üyelerimize onar paket verdik. Ve havuzumuzda e, meclis başkanımıza ve başkanlık divanımıza da ayrıca otuzar paket verdik. Ve havuzumuzda yaklaşık bin paket erzağımız var. Onu da yönetim kurulu olarak e, havuzdan dağıtıyoruz. Eğer siz de çok sıkışırsanız, işte üç eksiğim kaldı, beş eksiğim kaldı derseniz sizlere de oradan yardımcı olmak isteriz. Efendim, meslek komitelerimizle üniversitemizin işbirliğini bundan sonra geliştiriyoruz artık. Her meslek komitesi toplantımıza üniversiteden ilgili bölümden bir öğretim üyesi katılacak ve sizlerle akademik manada sektörün ihtiyaçları ve talepleri doğrultusunda sizlerle paylaşacak. Ayrıca yine odamızdan ilgili birimlerden sektörlere e, bir danışman arkadaşımız gelecek. Sizin o ay içerisinde sektörünüzle ilgili ne tür problemler, sıkıntılar veya görüşülmesi gereken konular neyse komitede sizlerle bunları görüşecek. Komitelerimizin de daha aktif olmasını istiyoruz. Ayrıca Türkiye Büyük Millet Meclisi ile ilgili e, çıkan yönetmeliklerin, kanunların takibiyle ilgili odamızda yine farklı bir komisyon kurduk. Komisyonda Sayın Veysi Sevi hocamız var, Hakan Kılıç Bey var ve Birgül Subaşı arkadaşımız var. Bunlar odamız personeli. Bundan sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşmeye açılacak olan her yönetmelik, her kararname ile ilgili arkadaşlarımız çok yakından takip edecekler. Sizler de bu tür çalışmaların içerisindeki taleplerinizi bize iletirseniz daha hızlı rol almamız, daha hızlı iş yapabilmemiz açısından bu çalışmayı başlatıyoruz. Ayrıca odamızın iç tüzüğü var biliyorsunuz, kanundan sonra da değişmemişti. Onu biz ilk toplantı gündemimizde ele aldık ve şu anda otuz Temmuz iki bin on üçte ilk taslak hazırlanacak. İlk taslak hazırlandıktan sonra meclisimizde oluşturulması gereken mevzuat komisyonunu oluşturacağız. Mevzuat komisyonu bu konu üzerinde çalışacak. Çalıştıktan sonra da siz değerli meclis üyesi arkadaşlarımızın onayına getireceğiz. Efendim, geçtiğimiz bir ay içerisindeki bazı faaliyetlerimizi sizlerle paylaşmak istedim. Daha birçok konu var ama fazla da vaktinizi almak da istemiyorum açıkçası. Bu meclis yürüyecekse sizlerle yürüyecek, yürüyecekse hep beraber yürüyeceğiz. Birlik beraberlik içerisinde sizin önerileriniz olacak. Sizin önerilerinizi biz dikkate alacağız. Birlikte hayata geçireceğiz ve el birliğiyle ilk gün söylediğimiz gibi yine İstanbul ticaretine, İstanbul ticaret hayatına, iş dünyasına ve ülkemizdeki tüm katmanlara katkı ve destek sağlayacağız. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Ramazanınızın mübarek olmasını diliyorum. Ayrıca Ramazan bayramını da şimdiden tebrik ediyorum. Allah hayırlara getirsin diyorum. Tüm katılımcıları saygı ve sevgiyle selamlıyorum efendim. Sağ olun, var olun.